Yer, yaylaya doğru dağlı yer, asılı mallar var maalesef. Allah Teala Zülcelal Hazretleri memleketimize, yurdumuza, devletimize, milletimize ken gözler bakanın gözlerini çıkarsın. Böyle bir huzur nerede buluyorsun kardeşim? Suriye'yi göz önüne al değil mi? Karman çorman, millet perperişan. Allah halkımızdan razı olsun.
Amin.
Darba görmüştük ama kardeş böyle darba görmemiştik. Topla, tüfekle memleketteki fakir fukaranın şeyin kesintisinden uçak alınmış, tank alınmış, mermi alınmış. Halkın üzerine bu zulüm olur mu kardeş? Allah işte bak, onların planlarını bozdu Rabbil Alem.
Amin.
Kirli oyunlarını başlarına verdi. Diyorduk ki ya böyle bir şey olur mu askeriye? Var imiş evet, demek ki var imiş. Asker ocağı derler, eskiden peygamber ocağı. Maalesef aziz kardeşlerim, üzülerek söylüyorum, çok çok üzgünüm. Gerçekten bu olan, ölenlere Allah rahmet eylesin.
Amin.
Özgürlük için canını feda etmiş, onlar şehit gitti. Allah rahmet etsin gani gani.
Amin.
Aziz kardeşlerim, bu vatan öyle kolay alınmadı. O zalimler hep bize, Amerika ne dostuyum, ne nefreti ya kardeşim ya. İşi düştü mü seni beni tanıyor. İşi düşmedi mi tamam arkayı çeviriyor. Öyle olmaz dost. Dost. Beşikten mezara kadın olacak ki dost diye.
Şimdi iki, bir parça da şiir oku da. Bu günün şeyiydi. Allah rahmet eylesin şehit,
Yaş kaç amca?
Buyur.
şehitlerimize.
Yaşın kaç?
Yaş elli altı. Ya devir edeceğim. elli beş.
Şimdi Posoflu'yla Şavşat eskiden kardeş biliyorsun.
Evet tabii. Tabii.
Dostluğumuz var. Bak şimdi orada akrabam var senin.
Tabii evet. Evet.
Şimdi başkanımızla birlikte bu kardeşleri, dostları tekrar böyle bir araya kavuşturmaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun sizler gibi değerli kardeşlerimizden.
Şimdi bunun için ne söyleyeceksin bize? Böyle gönülden.
Bak Posoflu'nun çobanı bu ha, Şavşatlılar.
Gönülden söylüyorum aziz kardeşlerim, madem ki bizim dağımız bir, bağımız bir, sınırımız bir, kaderimiz, kederimiz bir kardeşlerim.
Geldiğimiz ona göre. Evet.
Eskiden getirirdi kardeşlerim bize odun. Anlarsın ya aziz kardeşim, yapı yapma işin. Şimdi o kardeşlerimi çok özlüyorum, arı yerde bulamıyorum. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Gerçekten sınır komşumuz ama birbirimize çok bağlıyız. Allah sizlerden razı olsun gibi hizmeti yapıyorsunuz. Yollarımız bozuk idi, düzgün olsun. Vatandaş oradan buyura gelsin, ciğer akraba kaynasın, görüşsün. Allah razı olsun. Kusura bakmayın, malımız gitti.
Hadi yolun açık olsun.
Allah sizden razı
Sağ ol. Allah
Allah razı olsun.
olsun.
ağzına sağlık.
Haydi amca.
Çok sağ ol kaymakam beyim.
Hadi görüşürüz abi.
Cümleten hoşça kalın.
Hadi güle güle.
Ağzına sağlık.